Son yıllarda kahvaltı en önemli öğündür sözü tartışmalı hale geldi. Harvard Üniversitesi'nin de aralarında bulunduğu araştırma merkezinin yürüttüğü yirmi iki yıllık bir çalışma kahvaltının düşündüğümüz kadar gerekli olmayabileceğini ortaya koydu. on altı bin kişiyle yapılan uzun soluklu araştırmada kahvaltı yapmayan bireylerde diyabet, kalp hastalığı ve iltihap oranlarının daha düşük olduğu tespit edildi. Peki kahvaltıyı atlamak gerçekten sağlıklı mı yoksa bu yeni beslenme modası mı? İşte yanıtı.
Yeni yayımlanan yirmi iki yıllık dev araştırma on altı bin katılımcının verileri incelendi ve sonuç net. Kahvaltı sandığımız kadar vazgeçilmez olmayabilir. Araştırmaya göre sabah öğününü atlayan yetişkinlerde daha az diyabet, daha az iltihap, daha az kalp damar riski görülüyor. Kahvaltıyı atladığınız oluyor mu?
Oluyor.
Evet oluyor. Genellikle okula gittiğim için sabahları fazla yapamıyorum.
Asla.
Olmuyor. Olmadığında enerjik uyanamıyorum genelde.
Hayır, asla atlamam. En sevdiğim öğün.
Oluyor.
Sabah yemek yemediğinizde enerjiniz düşüyor mu yoksa daha dinç mi hissediyorsunuz?
Normal, orta seviye.
Bence daha dinç hissediyorum. Hani o açlıkla, yani bana göre öyle.
Düşüyor.
Yani zorunlu olmadıktan sonra kahvaltısız sokağa çıkmam. Onun için bilmiyorum.
Enerjim düşüyor.
Yani, e, bazen yemek yemediğimde daha dinç hissediyorum ama sağlıklı bir kahvaltıyla yine enerjik hissedebiliyorum.
Uzmanlar diyor ki mesele kahvaltı değil, biyolojik ritim. Akşam on dokuz ile öğlen on üç arasındaki yaklaşık on sekiz saatlik açlık vücudu doğal bir aralıklı oruç moduna sokuyor. Bu dönemde otofaji devreye giriyor. Yani hücrelerin kendini temizleme ve yenileme süreci. Bu süreç sabah erken kahvaltıyla kesildiğinde hücresel bakım tamamlanamayabiliyor. Kahvaltı yapmamak vücutta tam olarak hangi biyolojik mekanizmayı tetikliyor?
Kahvaltı yapmamak aslında teoride bir adım geriye çıktığınızda aralıklı oruç gibi yorumlamak lazım. Uzun süre aç kaldığımızda e, keton dediğimiz cisimler artar, e, insülin direnci azalır, yağ yakımı artar, o liste uzar gider. Ama bunu kahvaltıyla değil de bir sisteme oturtmak lazım. Çünkü şimdi biz böyle söylediğimizde e, okula giden çocuklar var, ders çalışmaları gerekiyor. Yani evinde yaşlı ya da aktif bir hayatı olmayan birisi için düşünülebilir. Ama ders çalışan bir çocuğun kahvaltı yapması lazım. Yani e, bir şekilde ergen sınav döneminde kahvaltı yapmamışsa saat on on buçuk gibi asıl ders dinlemesi dönemde, gereken dönemde e, beyni kan şekeri düşüklüğüne bağlı uyuklamaya başlayacaktır. Verimi düşer çocuğun.